Daha terörsüz Türkiye sürecinin tam olarak ne olduğu, ne kastedildiği, ne hedeflendiği bilinmeden birdenbire karşımızda Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı ortağının sözleriyle karşı karşıya kaldık. Efendim, Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısı olsun, biri Alevi olsun, biri Sünni olsun, biri Kürt olsun, biri Alevi olsun şeklinde. Tabii bunun gerçekten de biraz önce görüşmemizde de bu konu gündeme geldi. Büyük bir etnik ayrışmaya yol açacağına inanıyoruz ve son derece sakıncalı ifadeler olarak buluyoruz. Liyakati, eğitimi, ehliyeti, vatan millet sevgisini hepsini bir kenara bırakıp bir kimsenin mezhebiyle, bir kimsenin ırkıyla mı uğraşacağız? Buna göre mi Cumhurbaşkanı veya Cumhurbaşkanı yardımcısı belirleyeceğiz? E öyleyse Cumhurbaşkanı da Türk olsun, yardımcısı Alevi ve Kürt olsun. Bunun arkasından gelecek adım bu. E öyleyse bir Kürt vatandaşımız neden Cumhurbaşkanı olamasın? Bir Alevi vatandaşımız neden Cumhurbaşkanı olmasın? Bunun önünün tıkanması, bunun önünün kapatılmasına yol açacak bir yaklaşım. Bu bir ırkçılık ve mezhepçilik yaklaşımı olarak değerlendiriyoruz ve son derece mahsurlu buluyoruz.